Bir varmış, bir yokmuş diye başlarmış tüm masallar. İçinde mutlaka kötü bir cadı ya da kötü bir kahraman barındırırmış. Ama yine de mutlu sonla bitermiş her masal. Şimdi ben de kendimce bir masal içindeyim. Hayallerim var, umutlarım var. Yıllar geçip gitse de ben hep o masal içinde küçük oyunlar da oynayıp yenilen kızım hala. Asıl hayata çoktan yenik düşmüş bir yürek var bende. Kayıplar, ihanetler, yolsuzluklar var. İnsanı insan yapan duyguların köreldiği bir dünyada yapayalnız bir yürek var. Çok denedim değişmeyi, değiştirmeyi. Hep yalan mı söylermiş insanoğlu? Bir kere bile sevemez miymiş yürekten? Söyle annem, söyle. Hep mi hayaldi mutluluk bizlere? Büyüdü diyorlar benim için. Gelinlik kız oldu diyorlar. Nasıl giyerim anne ben o gelinliği? Bedenim uysa da ruhum küçük gelmez mi anne? Ben büyümedim ki anne. Hala düşünce dizleri kanayan kızınım. Yüreğimde hala masallar var. Ben hala mutlu sonla biten masallara inanan kızınım. Büyütemedim ki içimdeki küçük kızı. Hadi gel annem, başımı okşa. Yine en güzel masalları anlat. Yine en güzel masalları. Ben onlara inanayım. Sen benim için yeni masallar kur annem. Ne olur annem, ne olur. Büyümeme izin verme annem. Büyümeme izin verme.